Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle. <laughs> Bir dakika, ekranımı ayarlamam lazım. Ayarladım arkadaşlar. Şimdi Dark Riddle'a giriyoruz. Anam dur dur dur, yanlış yerden giriyoruz. Ama artık girdik ki ya. Bu Dark Riddle'ın bana ne gıcığı var ya. Ah, tablet düştü. Ay, bir şeyim var mı tabletçim? Bir şey yokmuş. Önce bir tane video atmıştım da o yükleniyor. Aa, bence bu sefer bedava video izleyelim ya. Bedava video izleyelim. Ben buldum. Başka bulmuş varsa yorumlara atarsınız artık. Bedava video işte. Dark Riddle. Tam yazamıyorum da Dark Riddle. Şimdi şöyle. Şimdi ne izleyelim? Mavi Slime 23 dakika. Böyle 5 dakikalık komik şeyler. Konuşan kediler. Konuşan kediler izleyelim birazcık. 3-5 dakikalık videoları var. 8 dakika, 4 dakikalık. Tamam. 4 dakikalık bunu açalım. Efendim. Video çekiyorum, üzgünüm. Yok, Dark Riddle ben video yaptım.
Ne oynuyor?
Şimdi bedava video.
Konser var ya Furkan bak.
He?
Sen o Dark Riddle çok çek, sana bence bir sürü abone oluyor.
Bak Berat, biz Zeynep'le şu an kanalımızın adı Türk Mita.
Ne?
Türk Mita.
Mita. Türk Mita.
Evet.
Ki böyle birisi var mı?
Bilmiyorum artık.
Mita! Mita! Mita mı? Mita mı?
Mita Mita.
Mita Mita.
Ya itme.
Hani video çekiyorduk?
Gel gel. Video çekiyoruz zaten şu an, bedava video, konuşan kediler. Gel gel.
Ay uzanalım uzanalım. Uzanalım ya. Hadi uzanalım. Şişko. Şişko.
Bak senin yeni maman. <laughs> Salatalık. Yo no yo.
Gözüm yandı lan Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. Bu ne lan? Balık mı o? Hayır Allah seni. Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi ya. Tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani. Üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir bak sana yeni arkadaş getirdim oğlum.
Verin. Çekil.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan. Lan gelme lan. Lan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bob yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabii tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Lan. Bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Hey, hey iğrenç.
Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı. Çok kakam geldi hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş! Oy!
Kaka. <laughs>
Yok, olmadı bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım.
Ben
Aa, ben veterinerim. Şimdi kulağına bakayım. Kulağına sakin ol köpek. Kulağında da bir şey yok. Tamam sakin, sakin oğlum. Ben biraz kaşınmam lazım tabii. Fikri misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisini ya. Kendini gidiyordu şimdi benim kafamı yiyorsun. Tamam artık yeter. Ben gelirim tamam. Tamam lan azıcık yedim çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun orada burada dur.
Bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım. Bu kim lan? Lan bu kim oğlum?
kendine tipsiz diyor.
Resimdeki pislik kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil, tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam! Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya?
Arkadaşlar diyor kakayı arıyor, bunun suyunu içiyor.
Kaka! Oo, susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su.
Kırdım ay. Şu an arkadaşları çekiyor muyuz?
Neyse yok galiba. Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu? Timsah lan. Lan timsah mı? Ay lan.
Peki ver bakalım yeni video açayım ben.
Kurtarın beni lan.
Şöyle 4-5 dakika.
Yine bir tane açıyoruz arkadaşlar.
Konçonkeyler 4 olmaz. Oh no. Ya.
Ama ya.
Hep o başka bir şey. O şu an 6 dakika oldu olan.
Buna bir bakalım mı?
Hayır Zeynep, o senin gözünü şey yapar.
Allah yapmıyorum.
Tamam, sinirlenecek zamanı bulduk. Başka bir şey diyelim.
Bakmıyorum.
Ya.
Sen açma.
Kanka Brawl Stars paralı olacakmış. Arkadaşım Brawl Stars paralı olacakmış demişler.
Abi ya.
Bir bakalım mı?
Lina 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 Lina.
Tamam, bir dahaki videoda Lina.
O zaman izlemiyorum yani. Yatağından çık.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Yatağından çık.
Tablet gelirdi arkadaşlar.
Ana. Tabletimin şarjına bakayım da oyun yükleyeyim.
Minecraft modu yeni otomatik yapılar bölüm 1. What? Bilmiyorum ama bu değişik bir videolar. Ben izliyorum birazcık.
Roket oldu.
Arkadaşlar biz de PKX'de oynayacağız.
Oha şükrak. Şükrak. Oha.
Oynayacağız arkadaşlar. Bak şimdi lava alıyor. Bir şey yapacak kesin. Lavın altında bir şey var. Yok. Evet.
Sen şarja yükleyebilirsin.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Abi sen nerede? Biliyoruz ya biz bunu biliyoruz. 5 kaldı şarjı. Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ya.
Oh olsun adama ya. Ne güzel köylüyü öldürdü. Bir de golem patlıyor ya. Böyle bir şey var mı? Orada konuşuyorlar. He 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 he. Lav kovası. Ne yapacaksın sen şimdi bunu? Hayır hayır hayır. What? Nasıl ya?
Teyze dedi ya teyze.
Öleceksin. Öleceksin. Ya tam da köşeye mi ya? Ne? Ya. Bakın ne kaldı? Ender Dragon. What? What is that? Oha! Çocuğu boğazından bağladı, ölür. Bu bir tane çaksa olur gidecek. Değişik bir oyun çıkar karşımıza. Ya bir tane şöyle. Ananı! Bir dakika. Ağaç kırarken o da. Ağaç kırıyor. Onu da o mal olur sanıyor. Onu da kırınca bitti. Bugünkü videodan bu kadar. Eğer sevdiyseniz yorumlara like, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. B Y B.